Dollardan çox vəsait toplayıblar. Trampa qarşı Respublikaçı Seçicilər adlı qrupun məqsədi Harrisin prezidentlik kampaniyası üçün əlli milyon dollar toplamaqdır. Ekspertlər hesab eləyirlər ki, belə kiçik qruplar Harrisə yarışın nəticəsinə təsir edə biləcək ştatlarda daha çox dəstək qazanmağa kömək eləyə bilər. Bəli, əslində Amerika Birləşmiş Ştatlarında seçki kampaniyası zamanı müəyyən vəsaitlərin toplanması, ə, belə deyək, adəti var. Ə, Trump da belə vəsaitləri toplayır, amma çox maraqlı bir məsələ var ki, Trumpın vəsaitlərini daha çox ə, həmin ərazidə, yəni Amerika Birləşmiş Ştatlarının müəyyən ştatlarında Trumpı dəstəkləyən şəxslər və bu vəsaiti toplayanlar daha çox, e, belə deyək, daha çox varlılar olurlar və onlar bir neçə nəfər olur ki, həmin e, vəsaiti toplayırlar. Amma Kamala Harrisə toplanan vəsaitlər isə daha orta təbəqənin şəxsləri e, toplayır və bu da artıq deməyə əsas verir ki, Harrisin tərəfdarları kifayət qədər çoxdur və çoxalmaqda davam edir. Müzakirə eləyəcəyik, çünki önəmli məsələdir və hazırda Amerika Birləşmiş Ştatlarının o gərgin seçki kampaniyası davam etməkdədir. Debatlarla bağlı məlumatları çatdırırıq, müzakirələr aparırıq. İndi isə bu müzakirələri Kafsamın sədri Hasan Oktayla davam edəcəyik. Hasan bəy, xoş gördük sizi.
Hoş gördük.
Hoş gördük.
Ankara'dan Bakü'ye selamlar.
Ankara'dan Bakü'ye selamlar.
Salam. Hasan bəy, biz artıq çatdırdıq ki, Kamala Harrisin seçki kampaniyası çərçivəsində əlli milyon dollar toplamaq qarşıya məqsəd qoyulub və bu məbləğin otuz milyonu toplanıb. Və çox maraqlı bir statistika var ki, Trump tərəfdarları daha çox pul toplaya bilirlər bəzən, amma o bir neçə varlı şəxsin sayəsində baş tutur. Amma Harrisin tərəfdarları isə daha orta və aşağı təbəqənin nümayəndələridir, lakin onlar sayca da çoxdular əlbəttə ki, məbləği az toplasalar da sayca çoxdur. E, bu toplanan məbləğlər bizə nəyisə deyə bilirmi seçki ilə bağlı? Yəni Harrisin tərəfdarlarının artması, Trumpın tərəfdarlarının daha az olması ilə bağlı.
Evet, Amerikan seçimleri beş Kasım'da gerçekleşecek.
Evet, Amerikan seçimleri beş
beş Kasım'a kadar Amerika'da çok ilginç gelişmelerle karşı karşıya kalacağız. Bunların en başında biliyorsunuz Biden şu anda Amerika'nın başkanı ve önümüzdeki seçimlere de başkan olarak girmek istiyordu. Fakat Trump'la geçtiğimiz günlerde yapmış oldukları e, basın önündeki tartışmada Biden'ın yeteri kadar performans sergilemediğinden hareketle e, demokratlar e, başkan adaylarını değiştirerek taze bir kan olarak Trump'ın karşısına geçtiler. Çünkü Amerika iki tane yaş almış, yani yaşı seksene gelmiş, sekseni geçmek üzere olan adayların yarışına sahne olacaktı. Bu da Amerika'da seçimlerin e, geniş kitleler üzerinde heyecan uyandırmasının önünü kapatmıştı. Dolayısıyla demokratlar bu durumu önceden keşfederek e, bir tedbir anlamında Kamala Harris ile yarışa devam etmeye karar alınca geniş kitlelerde ciddi anlamda bir heyecan oluştu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi orta kesim ve daha alt kesimler e, Kamala Harris'ına doğru bir teveccüh göstermeye başladılar. E, bu da e, geçtiğimiz birkaç gün içerisinde e, yine Trump'la Kamala Harris'ın basın toplu, basın karşısında birlikte yapmış oldukları doksan dakika süren tartışmada ibrenin Kamala Harrison'a doğru e, yöneldiğini göstermektedir. Tabii Amerika'da e, seçmenlerin yapmış oldukları bağışlar para olarak çok e, değeri yok ama yaygın e, kitleler tarafından bu bağışa e, katılmak oya da yansıyacağı için orta kesim ve orta kesimin daha düşük kesimin e, bağış olarak sisteme katılması ve bunların oy vereceği anlamına, e, Azerbaycan deyimiyle ses vereceği anlamına geldiği için bu da aslında e, seçimlerden önce bir anlamda kamuoyu yoklaması demektir. Ayrıca e, Cumhuriyetçilerin başkan yardımcısı adayı James David Vance de e, Kuzey Carolina seçimlerinin, Carolina eyalet seçimlerinden hareketle e, Cumhuriyetçilerin seçimi kazanma ihtimalinin her geçen gün zorlaştığını ifade ediyor. Ve bunun yanında e, Demo, Cumhuriyetçi Parti içinde siyaset yapıp da Trump'ın adaylığını benimsemeyen küçük gruplar e, artık açıktan Kamala Harris'ını desteklediklerini, hatta Kamala Harris'ın e, seçki kampanyasına e, ekonomik olarak da destek verdikleri göz önünde bulundurulduğunda gerçekten Amerika'da çok renkli, heyecanlı ve genel tabana da hitap edebilecek, e, seçkilere katılma oranını da yükseltecek bir süreç ile karşı karşıya kalacağız. Tabii Trump'la e, Kamala Harris'ın geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu tartışma da oldukça önemliydi. Çünkü Trump kendinden emin ve üst perdeden hitap eden bir yaklaşımla dersine iyi hazırlanmamış ve bazı konularda da büyük gaflar yaparak Kamala Harris'ın karşısına çıkmıştı.
Büyük gaflar yaparak Kamala Harris'in karşısına çıkmıştı.
Kamala Harris da savcılık mesleğinden gelmenin vermiş olduğu rahatlıkla adeta Trump'ı e, kendini savunma psikolojisine sokmuş ve suçluluk psikozu ile Trump'ın konuşmasını e, zeminini hazırlamıştı.
Kamala Harris de savcılık mesleğinden gelmenin vermiş olduğu rahatlıkla adeta Trump'ı e, kendini savunma psikolojisine sokmuş ve suçluluk psikoziyle Trump'ın konuşmasını e, zeminini hazırlamıştı.
Bu da aslında seçimde, e, konuşmalardan sonra yapılan anketlerde Kamala Harris'ın yüzde altmış yedilere varan bir oranla başarı e, ivmesini ortaya koymuştu.
Bu da aslında seçimde, e, konuşmalardan sonra yapılan anketlerde Kamala Harris'ın yüzde altmış yedilere varan bir oranla başarı e, ivmesini ortaya koymuştu.
Tabii e, seçimler dünya tarafından ta- takip ediliyor.
Tabii e, seçimler bütün dünya tarafından ta takip
İşte dün Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amerika'dan alacağı F otuz beşleri durdurduğunu ifade etmesi bile aslında başlı başına Amerikan seçimlerini yönlendirmek adına Amerikan seçmenine verilen bir mesaj şeklinde değerlendirmek gerekir. Ama gözüken o ki Biden'la Trump bu yarışa girseydi Trump'ın seçilme ihtimali biraz daha yüksekti. Ama Demokratlar aday değişimi ile daha geniş kitlelerde, özellikle göçmenlerden ve kadınlardan oy alabilmek adına daha geniş kitlelere hitap ederek e, Trump'la en azından e, başa baş bir yarışmaya girmiş durumdalar. Bundan sonra beş Kasım'a kadar olan süreçte yapılacak hamlelerle kimin kazanacağı netleşecek. Ama Cumhuriyetçilerin başkan yardımcısı James David Vance'in yapmış olduğu açıklama oldukça önemli. Artık Cumhuriyetçiler kaybetme eğilimine doğru hızla ilerliyor açıklaması gerçekten dikkate alınması gereken bir açıklama. Kamala Harris'ın kadın olmanın vermiş olduğu e, hassasiyetle meselelere daha e, çözümcü yaklaşıyor ve tabii ki mesleki hassasiyette göz önünde bulundurulduğunda Amerikan toplumuna güven vermek adına demokratlar bir de iktidarda olmanın vermiş olduğu avantajları kullanarak bir adım daha yakın gibi gözüküyorlar.
Oktay bəy, e, Hasan bəy daha doğrusu, e, David Vance'in e, siz açıqlamasını çatdırdınız. E, orada Şimali Karolina ilə bağlı məqam e, vurğulanırdı. Şimali Karolina nəyə görə bu qədər önəmlidir seçkilərdə və həqiqətən də Trump Karolinada səslərin böyük faizini toplaya biləcəkmi?
Evet, Trump evet, orada e, daha önceki seçimlerde Cumhuriyetçilerin önde olduğu bir eyalette. Orada çoğunlukla e, oyları alırsa, sesleri alırsa Amerikan genelinde öne çıkacağıyla ilgili bir beklenti var Cumhuriyetçilerde. Fakat e, Cumhuriyetçilerin başkan yardımcısının yapmış olduğu bu açıklama orada da seçimin e, risk ile karşı karşıya kalması ile ilgili seçmenlerini uyarmak adına yapılan bir açıklama. Amerika'da biliyorsunuz önce eyaletlerde seçim oluyor. Daha sonra eyaletlerdeki seçilenler üzerinden başkan seçimi gündeme geliyor. Böyle olunca da e, Trump'ın en fazla güvenmiş olduğu Kuzey Carolina eyaletinde e, seçimin bıçak sırtında olduğu, her iki tarafta burada üstünlük elde edebileceği ile ilgili bir e, kamuoyu araştırmasının sonucu ortaya çıktığı için e, Cumhuriyetçilerin başkan yardımcısı e, James de buna dikkat çekmek için e, seçmenlerini daha fazla hassasiyetle davranmasıyla ilgili bu açıklama yapmış. Ama burada önemli olan Cumhuriyetçilerin içerisinde e, belki sayıları az ama Trump'a karşı, Trump'ın başkanlığını istemeyen, adaylığını istemeyen Trump'a karşı oluşan grupların açıktan Kamala Harris'ın destek olacaklarının açıklamaları son derece önemli. Çünkü Amerikan seçimleri e, hepinizin bildiği gibi başa baş gidiyor. Bazen de e, mahkemeyle sonuçlandığı oluyor. Böyle olunca da e, Kuzey Carolina eyaletindeki seçimler e, Amerikan seçimleri açısından son derece önemli. E, Trump burayı kazanırsa belki Kamala Harris'ına karşı geçtiğimiz günlerdeki basın toplantısında kaybetmiş olduğu güveni yeniden tazelemekle ilgili seçmenin karşısına çıkacak.
Trump elə teledebatdan sonra bir açıqlama verdi ki, mən bu teledebatda qalib gəldim, ona görə ikincisini istəmirəm və növbəti teledebatdan imtina elədi. Hətta onu boks yarışları ilə müqayisə elədi ki, boksçu əgər ə, məğlub olursa, o zaman dərhal yeni bir döyüş istəyir. Mən qalib gəldim, ona görə ə, növbəti döyüşü istəmirəm dedi. Siz necə dəyərləndirirsiniz? Növbəti teledebatın baş tutmaması bəs seçkilərə təsir eləyə bilərmi? Necə təsir eləyəcək?
Ya, genel olarak Amerikan kamuoyunda ikinci bir e, basın açıklaması ile iki adayın e, karşı karşıya gelecekleri beklenmemekte. Ama Amerikan toplumu eğer e, karar verme konusunda bir tereddüt yaşarlarsa bu kamuoyuna yansıyacak. Çünkü Amerika'da sürekli kamuoyu yoklaması yapılıyor ve o zaman e, bir e, iki adayın da karşılıklı basının karşısına geçmesi talebine yok demeyecekleri gibi, ama şu anda gözüken o ki E, yeni bir basın toplantısı veyahut da basının karşısına geçip de bir tartışma olmayacak. Her iki tarafta kendi seçmenleri ve Amerikan seçmenini etkileyebilmek, kontrol altına alabilmek ve seçimleri kazanabilmekle ilgili saha çalışmasına çıkmış durumdalar. Şurada bir aydan az bir zaman kaldı seçimlere. E, dolayısıyla yeni bir basın toplantısı, basın karşısında böyle bir e, açıklama olacağını şu an itibariyle mümkün gözükmüyor. Ama burası Amerika, her zaman her şey olabilir. Belki seçime bir hafta kala tekrar iki lideri basın karşısında görebiliriz.
Aydındır. Çox sağ olun. Təşəkkür edirik Hasan bəy. Önəmli dəyərləndirmələriniz üçün minnətdarıq. Qeyd eləyək ki, biz Amerika Birləşmiş Ştatlarında Donald Trump və Kamala Harris arasında gedən o gərgin seçki prosesi
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.